Yeniden merhaba arkadaşlar herkese. Öğretim modelleri ünitesindeyiz. Beşinci ünitemizdeyiz. Son ünitemizdeyiz. Öyle de diyebiliriz. Şimdi ben yeniden o klasik hatırlatmayı yapayım. Bu ünitede arkadaşlar ilk üç video, ilk üç model çok önemli sınav için. Ö S Y M her sene bu üç modelden karşımıza soru çıkarıyor. Hani neydi bunlar? Önceki iki videoda tam öğrenme modelini gördük, çoklu zeka modelini gördük. Bu videomuzda ise işbirlikli öğretim modelini göreceğiz. Ha, farklı kaynaklarda farklı isimler duyabilirsiniz. Kubaşık öğrenme diye de geçer. Kubaşmak, bir araya gelmek diye geçiyor. Ya da kooperatif öğrenme diye de görebilirsiniz. Aynı şeydir arkadaşlar. Meşhur Vygotsky'nin o yakınsak gelişim alanı görüşlerinden ileri çıkan Slavin tarafından tasarlanmış bir öğretim modelidir. Dilerseniz önce şu Vygotsky'nin o görüşlerine kısaca bir değinelim. Hani hem de temelini oluşturmuş oluruz. Daha sonra işbirlikli öğretim modelinin detaylarına gireriz. Vygotsky, hatırlayacağınız üzere gelişim psikolojisinde, öğrenme psikolojisinde gördünüz. Adam insanın zihninin gelişimini, dolayısıyla öğrenmeleri çevresel etkileşimle sınırlandırmış. Yani ne kadar çok sosyal çevre etkileşimi olursa insan zihni o kadar etkili gelişir, o kadar iyi öğrenir diyor. Hatta meşhur modelinde de şunu söylemiş. Bir insanın zihni doğuştan iki bölümden oluşur. Bu bölümlerden bir tanesi küçük olan, kendi başına öğrendiklerimizi depoladığımız yer. Bu zihnin bölümlerinden diğeri büyük olan ise başkalarının yardımıyla öğrendiklerimizi depoladığımız yer olarak geçiyor. Bir insanın kendi başına öğreneceği şeylerin sayısı sınırlı olduğu için yüz tane, beş yüz tane, beş bin tane sınırlı olduğu için kendi başına öğrendiklerimizi yerin, kendi başına öğrendiklerimizi depoladığımız yer büyümez, gelişime kapalı alandır. Ama bir insanın ömrü boyunca etkileşime gireceği sosyal çevreyi düşünürseniz, başkalarından etkileşime girerek öğrendiklerimizi depoladığımız zihin bölgesi ise sınırsızdır. Yani gelişime açık alandır. İşte zihnimizdeki bu iki bölüm arasındaki farka adam yakınsak gelişim alanı demiş. Bir insan hayatı boyunca ne kadar farklı sosyal çevrelerle etkileşime girerse bu fark gittikçe büyür. Yakınsak gelişim alanı ilerler. Bu da zihnin gelişmesi, yani öğrenmenin etkinleşmesi anlamına gelir diyor. Bizim zihnimizdeki bu ilerleme, yakınsak gelişim alanını ilerleten şey ise sosyal çevreden bize gelen yardımlar, etkileşimler, emirler, kurallar, ilkeler, desteklerdir. İşte sosyal çevrenin bize gönderdiği bu yardımlara da kısaca yapı iskelesi adını vermiş. Vygotsky'nin bu görüşü, insan sosyal çevreyle etkileşime girdikçe zihni gelişir görüşünü Slavin dediğimiz vatandaş almış, işbirlikli öğretim modeline kurgulamış. Diyor ki, Öğrencileri okullarda öğretim sürecinde yalnızlaştırmayacağız, bireyselleştirmeyeceğiz. Tam tersi, birbirleriyle etkileşime girebilecekleri öğrenme ortamları oluşturup birbirlerinden bir şeyler öğrenmelerini sağlayacağız diyor. Yani kısacası grup ve küme çalışmaları yapacağız diyor. İşte grup ve küme çalışmaları özünde geliştirilen işbirlikli öğretim modeli ise arkadaşlar bilmemiz gereken beş tane özellik, on tane ilke var. Mutlaka soru gelen yerdir. Şimdi ilk bakışta gözünüze kalabalık görünmesin. beş özellik, on ilke, on beş tane şey var vesaire diye düşünmeyin. Aslında basittir bakın. Çünkü hepsi birbirinin sonucu aslında. Özelliklerden ilki diyor ki biz diyor çocuklara gruplar halinde öğrenmelerini sağlayacağız. Oluşturduğumuz gruplar birinci özellik bakın heterojen yapıda olacak diyor. Heterojen yapı ne demek? Farklı seviyede olan öğrencilerin bir araya geldiği gruplar. Hangi açıdan farklı? Mümkün olan her açıdan. Bilgi olarak, ilgi olarak, kültür olarak, mümkünse cinsiyet olarak gruptaki üyeler birbirinden ne kadar farklı olursa o kadar iyi olur diyor. Hemen hatırlatalım. Homojen gruplarımızı içeren bir çalışma vardı. Ona bireyselleştirilmiş öğretim ya da Keller planı dedik. Hani bilenler, bilmeyenler diye ayırdığımız çalışmalar. Bunlar Keller planı. Bu tam tersidir. Bilen de aynı gruptadır, bilmeyen de aynı gruptadır. Seviyeleri farklı olan öğrencileri aynı gruba koyarız. Heterojen yapıda grup. Ha ilk özellik bu. Neden heterojen yapı oluşturuyoruz? Çünkü ikinci özellik karşımıza çıkıyor. En son buradan soru sormuştu mesela bize Ö S Y M. Öğrenciler diyor farklı seviyede olacaklar ki diyor birbirleriyle etkileşime girip birbirlerine bir şeyler öğretebilme ortamı oluşsun. Yani akran eğitimi imkanı sunalım diyor. Hatta bunu çok önemser Slavin. Bir öğrenci diyor öğretmendense akranından çok daha etkili öğrenir. Çünkü akran bilişsel olarak, duyuşsal olarak akranını daha iyi anlar. Öğretmen öğrencinin seviyesine inemeyebilir. Akran daha iyi iner diyor. Heterojen yapıda grup olacak, farklı özellikleri olan öğrenciler. Bunun amacı da akran eğitimi imkanına sunabilelim. Üçüncü özellik ise bizim işbirlikli öğretimimizde oluşturulan gruplarda arkadaşlar liderlik tek bir kişide değildir. Sözcü, lider, yönetici, başkan diye bir kavram yoktur. Kaç kişilik grupsa, misal dört kişilik grup, dördü de liderdir. Liderlik grup üyeleri arasında paylaşılmıştır. Bu sebeple sorularda şu tuzağa düşmeyin arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi işbirlikli öğretimin önemli bir faydasıdır dediğinde hemen A şıkkına yazar mesela öğrencilerin liderlik becerisi gelişir. Şimdi cümle olumlu gibi geliyor bize ama işbirlikli öğretimde liderlik becerisi gelişmez. Kimse kimseyi yönetmiyor. Herkes liderliği paylaşmış. Herkesin liderlikte payı var. O yüzden liderlik becerisi geliştirmez bu.
Birinci özelliğimiz gruplar heterojen yapıda olacak. İkinci özelliğimiz akran eğitimi imkanı sunacağız. Üçüncüsü liderlik paylaşılmış olacak. Dördüncü özellik ise arkadaşlar bizim öğretim sürecinde, işbirlikli öğretimde gruplar içindeki bireyler, öyle düşünelim. Birey halinde başarılı olma veya birey halinde başarısız olma diye bir şey yoktur. Grup olarak başarılı, grup olarak başarısız olurlar. Başarı da başarısızlık da gruba aittir. Yani dört kişilik grubuz, çalışmaları yaptık, sınava girdik, ben yüz puan aldım diye sevinemem. Diğer arkadaşlarım on puan, sıfır puan aldılarsa bu puanlarımız toplanır, dörde bölünür, hepimiz otuz puan almış oluruz, hepimiz kalmış oluruz. O yüzden her üyede bir sorumluluk vardır. Sadece kendi öğrenmesi değil, diğer arkadaşlarının da, diğer grup üyelerinin de öğrenmelerinden sorumludurlar. Birinci özellik heterojen yapıda grup, ikinci özellik öğrencilere akran eğitimi imkanı, üçüncü özellik liderlik herkese ait, dördüncü özellik ise başarı ve başarısızlık gruba ait olacak. İşbirlikli öğretim modelinin beşinci ve son özelliği ise öğretim sürecinde rekabet denilen kavramla alakalıdır. Grupların kendi içinde rekabeti yoktur arkadaşlar. Zaten gruplar biz duygusuyla hareket ederler. Grup içi rekabet yoktur. Zaten mantıksız olur düşünürseniz. Konuyu bilen öğrenci, konuyu bilmeyen öğrenci. Seviye farklılığı var. Bu çocuk seviyesi yüksek olanla nasıl rakip olsun? Grup içi rekabet yoktur. Rekabet gruplar arasında bulunur. Sınıfımızda dört tane, sekiz tane grup var. Gruplar birbirine rakip olur. Grup içi bireyler birbirine rakip olmaz. beş tane özellikten kastettiğimiz bunlar. Bakın hepsi aslında birbirinin sonucu gibi geliyor. Şimdi bize bir diğer önemli bilgi ise işbirlikli öğretimin e, ilkeleri diye geçiyor. Fakat on tane ilke var. Size tavsiyem ilk beş ilkeyi birazcık önemseyin. Yani temel ilkedir bunlar. Son beş ilke biraz yan ilke diye kalıyor. Daha çok sorular o yüzden ilk beş ilkeden karşımıza geliyor. Birinci ilkemiz olumlu bağlılık diye geçiyor. Olumlu bağımlılık diye de görürsünüz, hiç sorun yok. Ö S Y M ikisini de kullanıyor. İkisi de aynı anlamı veriyor zaten. Bu şu demektir. Gruptaki üyeler, hani dört kişilikse bir grup mesela, sadece kendi öğrenmesinden değil, başarı ve başarısızlık gruba ait olduğu için üyeler diğer grup üyelerinin, diğer arkadaşlarının da öğrenmelerinden sorumludur. Yani grup üyelerinin birbirlerinin öğrenmelerinden sorumlu olması olumlu bağlılık, olumlu bağımlılık olarak geçer. Şöyle bir tasarlarsanız, ben kendi başıma başarılı olamıyorum. Sadece kendi öğrenmelerimden değil, grubumdaki Ahmet'in, Ayşe'nin, Mehmet'in de öğrenmelerinden sorumluyum. Mehmet de benden sorumlu. Grup üyelerinin birbirlerinin öğrenmelerinden sorumlu olmasına olumlu bağımlılık adı verilmiş.
Madem ki biz birbirimizin öğrenmesinden sorumluyuz, dört kişilik grubuz, beş kişilik grubuz, o zaman birbirimize yardım etmemiz, birbirimizi desteklememiz, birbirimize etkileşime girmemiz lazım. İşte bu da ikinci ilkeyi karşımıza çıkarır. Yüz yüze etkileşim yahut destekleyici etkileşim deriz. İşbirlikli öğretimde arkadaşlar sıra düzeniyle bir oturma şekli olmaz. Mümkünse küme düzeni deriz. Mümkünse çember düzeni deriz. Pek önerilmez ama U düzeni olabilir. Fakat auditorium dediğimiz sıra düzeni bir oturma düzeni olmaz. Ben aynı gruptaki arkadaşım benim arka tarafımda oturuyor, sıra düzeni ise ben onu göremem, o benim yaptığımı göremez, birbirimize yardımcı olamayız. Herkes birbirinin öğrenmesinden sorumlu olduğu için birbirine yardımcı olabilsinler diye yüz yüze etkileşim öğrenme ortamları kullanılması gerekir. Üçüncü ilkemiz ise, şimdi gelelim, bu biraz teknik bir şey. Eşit başarı fırsatı diye geçiyor. Bu da şunu anlatıyor. Bakın heterojen grupları oluşturduk. Seviyesi burada olan öğrenci, burada olan öğrenci, şurada olan öğrenci, en düşük seviyedeki öğrenci. Bunlar aynı grubun içerisindeler. Tamam. Bunları şöyle yürüteceksin. Öğretmen heterojen grupları oluşturduktan sonra görev dağılımını eşit yapamaz. Çünkü hani bir görev var, dört kişisiniz, yüzde yirmi beş, yüzde yirmi beş işi dağıtırsan en iyi öğrenci için çok basit bir görev verdin, en kötü öğrenci için çok zor bir görev verdin. Başarma hakkını elinden almış olursun çocukların. Bunun yerine adil görev dağılımı yapman lazım. Yani seviyeye uygun görev dağılımı yapacaksın. Ben grubun en iyisiyim. Bana işin yüzde kırkını ver. Ahmet grubun en kötüsü. Ona işin yüzde onunu ver. Ben yüzde kırkını yapınca başarılı olmuş olurum. O yüzde onunu yapınca başarılı olmuş olur. Grup üyelerinin seviyelerine göre görev dağılımı yaparak hepsinin ilerlemesine, hepsinin başarılı olmasına imkan tanımak, fırsat vermek eşit başarı fırsatı olarak geçiyor. Bakın bu sayede şuna da ulaşıyorsun. Grupta dört tane öğrenci varsa her öğrencinin kendi çapında işe katılmasına, katkı sağlamasına imkan tanımış oluyorsun. Toparlayalım. Olumlu bağlılık, grup üyeleri birbirini öğrenmesinden sorumlu. Yüz yüze etkileşim, öğrenciler birbirlerine yardım etsinler, desteklesinler diye küme düzeni daha çok tercih edilir. Eşit başarı fırsatı ise her öğrenci başarılı olsun diye düzeylerine uygun görev dağılımı. Dördüncü özellik ise eşit başarı fırsatından doğuyor. Yani şöyle düşünün arkadaşlar. Ben grubun en kötüsüyüm. İşin yüzde onu bana verildi. Ahmet en iyisi, yüzde kırkı ona verildi. Ben işin yüzde onunu yapmasam ortaya bir ürün çıkmaz. Çalışma tamamlanmaz. Hepimizin az çok kendimizce, düzeyimize göre katkıda bulunduğumuz için ortaya çıkan ürün artık neyse, resim, maket, rapor, hikaye, afiş, dergi, gazete hiç önemli değil. Gruptaki herkesin payı vardır. Az veya çok herkes katkıda bulunduğu için ortak ürün dediğimiz özelliğe ulaşırız.
Yani Ahmet şunu diyemez, bu işin yüzde kırkını ben yaptım, bu resim bana aittir diyemez. Çünkü ben yüzde onunu yapmasam resim diye bir şey olmayacaktı. Ortak ürün demek, herkesin katkısı olduğu için o oluşan ürün bütün grup üyelerine aittir dediğimiz kısım. İşte beşinci özellik de buna dayalı olarak çıkıyor. Madem biz bir ürün yaptık, hepimizin az çok katkısı var. Diğer grupların ürünleriyle karşılaştırdık, bizimki birinci seçildi. Ödül alacağız. Öğretmenler şunu genelde yanlış yaparlar. Aferin Ahmet, çoğunu sen yaptın, al bu hediye senin. Değil. Gruba ödül sunulur. Herkesin katkısı olduğu için ödül bireye değil gruba sunulur. Buna da grup ödülü diye bir isim verilmiş. Bakın ilk beş özellik, beş tane ilke önemli. Olumlu bağlılık, yüz yüze etkileşim, eşit başarı fırsatı, ortak ürün ve grup ödülü olmak üzere. Genellikle sorular bunlardan çıkıyor bize. Ha diğer beş tane özelliğimiz birazcık yan ilkedir. Zaten bu diğer beş tane ilkenin üçü değerlendirmeyle. Mesela grupların çalışma sürecini de değerlendireceksin diyor. Bu da çağdaş bir anlayış olduğunun kanıtı, süreç değerlendirmesi yapılacak. Grubu değerlendireceksin diyor. Grubun genelinin performansına bakacaksın diyor. Bir değerlendirme türü daha var. Bireysel değerlendirilebilirlik diye geçiyor. Çok güzel tuzak kurulan bir kısımdır bu. Şöyle düşünün. Soruyu hazırlıyor Ö S Y M, diyor ki hangisi yanlıştır diyor ya da hangisi doğrudur diyor gibi. A şıkkına yazıyor. İşbirlikli öğretimde bireysel değerlendirme yapılır diyor. Hemen bize tersmiş gibi geliyor. Olmaz diyoruz. Olur arkadaşlar. İşbirlikli öğretimde bireysel değerlendirme de vardır. Grup da değerlendirilir, süreç de değerlendirilir. Ha bireyi nasıl değerlendiriyoruz? Çalışma içinde değil, çalışmanın sonunda. Öğretmen bireylerin puanlarını söylemez tamam da sürecin sonunda dönem notu olarak, kanaat notu olarak, performans notu olarak bireylerin o puanını kullanır. Aynı zamanda her birey kendisinden de sorumlu olduğu için yaptığı öz değerlendirmeler de bir tür bireysel değerlendirme olarak kabul edilir. Yani işbirlikli öğretimde bireysel değerlendirme vardır. Bu şekliyle bakın. Kalan iki tane e, ilkemiz ise bunlardan biri sosyal beceri diye geçiyor. İşbirlikli öğretimde evet gruplar oluşturalım, birlikte çalışsın, konu öğrensinler de programdaki kazanımların yanı sıra grup üyeleri, çocuklar sosyalleşme, kural bilinci, birlikte yaşama, toplumsal uyum, girişimcilik gibi sosyal becerileri de kazandıralım diyen ilkedir. Son ilkemiz ise olumlu rekabet diye geçer. Hatırlayın, rekabet kimlerin arasındaydı? Grup içinde değil, gruplar arasındaydı. Sınıfımda benim sekiz tane grup var. Bu grupları birbirine konuşturmazsam, küstürürsem, gruplar birbirine etkileşime girmeyecek dersem kısa zamanda klikler oluşur. Gruplar arasında hırs, husumet, düşmanlık duyguları oluşur. Bunun yerine grupların da birbirine yardımcı olmasını sağlarsam, birbirlerine bilgilerini paylaşsınlar, çalışmalarına yardım etsinler, birbirlerine kitap alışverişinde bulunsunlar, sınıfın genelinde bir olumlu öğrenme ortamı oluşsun diyen ilke de olumlu rekabet olarak geçer.
Bakın çok basit dememin sebebi buydu. beş tane özellik, on tane ilkeden bahsettik. Toparlıyorum. beş tane özellik. Birincisi heterojen yapıda gruplar. İkincisi akran eğitimi imkanı vermek. Üçüncüsü liderliği paylaştırmak. Dördüncüsü başarıyı da başarısızlığı da gruba yüklemek. Beşincisi ise rekabeti gruplar arasına yaymak. Bu özellikler ışığında on tane ilke belirlenmiş. Birincisi olumlu bağlılık. Grup üyelerinin birbirini öğrenmesinden sorumlu olması. İkincisi yüz yüze etkileşim ya da destekleyici etkileşim. Grup üyelerinin birbirlerine yardım etmesi, destek vermesi, kontrol etmeleri için küme düzeni, oturma düzeni kullanmak. Üçüncüsü eşit başarı fırsatı, her öğrencinin seviyesine göre görev vermek. Dördüncüsü arkadaşlar ortak ürün dediğimiz herkes seviyesine göre katkıda bulunduğu için üründe herkesin payı var. Ve eğer bir başarı söz konusuysa ödül gruba sunulur. Buna da grup ödülü dedik. İlk beş tane temel ilke bu. Yan ilkelerden üçü değerlendirme ile alakalı. Biri süreç değerlendirmesi, biri grubu değerlendirmek, biri de bireyi değerlendirmek diye geçer. Diğer son iki ilkemiz ise sosyal becerileri kazandırmak ve gruplar arası etkileşim sağlayarak olumlu bir öğrenme ortamı oluşturmaktır. İşbirlikli öğretim genel mantığıyla bu. Fakat şimdi çok özel bir model olduğu için işbirlikli öğretim bir sürü uygulama tekniği var. yirmi beşin üstünde uygulama tekniği bulunuyor. Ö S Y M bunların hepsini sormuyor bize. Siz testlerde, denemelerde, orada burada bir sürü şey görürsünüz. Akademik çelişkiler, takım destekli bireyselleştirmeler, başarı timleri, turnuvalar, oyunlar. Ö S Y M bize daha önce iki defa ayrılıp birleşme diye bir tekniği sordu. Yeri gelmişken kısaca ondan da bahsedelim. Bunu bilmeniz yeterli. Diğerlerine pek fazla çalışmanızı önermem. Çünkü hangisi sorulacak diye bilmiyoruz. Bilmediğin için de hepsini çalışmaktansa daha çok buraları bilmemiz bizim için daha yeterli oluyor. Ayrılıp birleşme kısaca şu. Jigsaw diye de geçiyor arkadaşlar. Yapboz, puzzle dediğimiz şey. Sınıfta grupları oluşturduk. Kaç tane grubun varsa önemli değil. Bu gruplar ilk önce çalışma konusunu kendi içinde bölüşürler. Ben şurasını, ben burasını, ben burasını. Her grup dörder kişiden oluşuyorsa mesela her gruptaki üyeler konuyu bölüştü. Önce kendi bireysel çalışmalarını yaparlar. Daha sonra farklı gruplarda aynı kısma çalışan öğrenciler gider başka yerde bir araya gelirler. Bakın farklı gruplardaki üyelerle çalışıyorum. Hani ben konunun A kısmını aldım, Mehmet B kısmını, Ayşe C kısmını aldı. Ben sadece A kısmına çalıştım. Diğer gruplardaki A kısmına çalışanlarla ben bir araya geldim. B kısmına çalışanlar başka bir yerde bir araya geldi. C kısmına çalışanlar da başka bir yerde bir araya geldiler.
Biz orada bir uzmanlık grubu oluşturmuş olduk. Orada bilgilerimizi paylaşır, birbirimize derinleştiririz. Daha sonra bakın gruplar ayrıldı. Oradaki paylaşımlardan sonra tekrar kendi grubuma dönerim. Tekrar kendi grubuma geldim. Gruplar ayrılmıştı. Tekrar birleştik. Bilgilerimi ben diğer arkadaşlarıma anlattım. Onlar da bana anlatırlar. Hem birlikte öğrenme sağlarız, hem farklı gruplar etkileşime girdiği için olumlu bir öğrenme ortamı oluşturduğumuz etkinliktir. Fakat bunu bir farklı yaparsan adı ayrılıp birleşme iki oluyor. Birleştirme iki diye de duyarsınız bunu. Bir kere Ö S Y M şıklara yazmıştı bunu. Tek farkı söylüyorum. Eğer ki konu kısaysa, kolay basitse, öğrenciler, grup üyeleri konuyu bölüştükten sonra konunun geneline bir çalışıp kendi kısımlarına hazırlanıyorlarsa bu ayrılıp birleşme iki olur. Birleştirme iki olur. Ama konu uzun, zor bir konuysa, konunun hepsine bakmak yok. Sadece kendi kısımlarına çalışıyorlarsa bu da ayrılıp birleşme bir olur. Aralarındaki tek fark şu arkadaşlar. Uzun konularda, zor konularda üyeler sadece kendi kısmına hazırlanır, gider öteki gruplardaki aynı kısma çalışanlarla uzmanlık grubu oluşturur, tekrar gelir gruplarını anlatırlar. Bu ayrılıp birleşme. Ama konu kısa, basit. Konunun geneline göz atıp kendi kısımlarına çalışıyorlarsa, daha sonra diğer gruptaki üyelerle gelip çalışıp tekrar kendi gruplarına dönüyorlarsa bu da ayrılıp birleşme iki oluyor. Aralarındaki tek fark, aralarındaki tek mantık da budur. İşbirlikli öğretimde birçok teknik var dedik. Geçmiş yıllarda bir kere sorduğu için kısaca şunu da anlatayım. Karşılıklı sorgulama diye bir test, tekniğimiz var. Discussion Group diye geçiyor. Mantığı da şudur. Aslında önceki videolarımızda soru cevap yöntemi diye bir şey anlattık. Hani öğretmen ya da öğrenciler önceden hazırladıkları soruları gelip birbirlerine sorarak derse katılım, dersi tekrar etme yapıyorlardı. Bu mantıkla düşünün fakat bu çalışmayı biz heterojen gruplarla yapacağız. Öğretmen görevi verir gruplara. Çocuklar haftaya çevre kirliliği ile ilgili bir etkinliğimiz olacak. Konuyu araştırın, çalışın, sorular hazırlayın der. Bir hafta boyunca gruplar çalışır, bilgiler toplar, sorular hazırlanır, bir hafta sonra gelinir. Öğretmenin de önceden hazırladığı sorular vardır. Gruplar da sorular hazırladı. Öğretmenin yönelttiği sorularla süreç başlar. Çevre kirliliğinin en büyük zararı nedir der sizce? Gruplar kendi içinde tartışıp öğretmene cevap verirler. Öğretmen yeterli görmediyse bir diğer soruyu yöneltir. Gruplar yine kendi içlerinde düşünüp cevap verirler. Daha sonra gruplar hazırladıkları soruları bize, öğretmene veya birbirlerine yöneltir. Soru cevaplar yapılır. Böylelikle dersin konusu önceden hazırlanmış sorularla öğretmen ve gruplar arasındaki etkileşimle ilerletilmiş, yürütülmüş, bilgiler öğrenilmiş olur.
Ama tekrar söyleyeyim, en başa döneceğiz. İşbirlikli öğretimde bize lazım olan kısım beş tane özelliği, on tane ilkesidir arkadaşlar. Bu videoda gördüğünüz, dinlediğiniz şeyler karşınıza en az bir soru, bazı yıllarda iki üç soru olarak gelecektir. Daha iyi mantığını anlarsanız sizler için daha etkili olacaktır arkadaşlar. Bundan sonraki modellerimiz diğer videolardakiler daha seyrek soruluyor. Hani eğitim durumları modeli üç defa sorulmuş yirmi yılda. Ama işbirlikli öğretim yirmi yılda karşımıza yirmi sekiz tane soru çıkmış. Böyle bir önemi vardır. Bu gözle çalışırsanız tam öğrenme, çoklu zeka ve işbirlikli öğretimi sizler için sınavda daha verimli olacaktır. Sonraki videomuzda arkadaşlar yapılandırmacılık ve beş E modelinin uygulanışını şeklini görmüş olacağız.